Isparta Barosu Staj Eğitim Merkezi açılışı töreni bugün yapıldı. Törenin onur konuğu Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu'ydu. Feyzioğlu'nun verdiği ilk derse iyi ki avukat olduk dedirtti. Bakın o derste hangi konu vardı?
Isparta Barosu Staj Eğitim Merkezi iki bin on beş iki bin on altı yılı eğitim öğretim dönemini başlattı. Adliye binasındaki merkezin yeni döneme başlaması nedeniyle düzenlenen törende ilk konuşmayı Isparta Baro Başkanı Avukat Gökmen Hakkı Gökmenoğlu yaptı. Gökmenoğlu ülke genelindeki on bin stajyer avukatın barolar olarak paylaşıldığını ve Isparta'da yüzü aşkın stajyer avukatın bulunduğunu söyledi.
on bin civarında stajyerimiz var. kırk beş bin başkanım, kırk beş bin, kırk altı bin civarında da hukuk fakültesi öğrencimiz var. Bu on bin stajyerin büyük bir çoğunluğunu da biz barolar olarak paylaştık. Isparta Barosu'nda tabii Süleyman Demirel Hukuk Fakültesi mezun vermesinden dolayı stajyer sayısı yüzlere yaklaşmaya başladı.
Törende hazır bulunan Burdur Baro Başkanı Avukat Ramazan Gedik'se teşekkür etti.
Yeni eğitim, öğretim, staj eğitim döneminde başarılı olmasını diliyorum.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu ise stajını tamamlayan altı avukatın mutluluğuna şahitlik yaptı.
Ya Demirkılıç var.
İkisi Burdur Barosu'na bağlı olmak üzere altı avukat önce yemin etti, ardından cübbelerini giydi.
Derya'yı buraya alıyoruz. Yine güçlü bir sesle.
Hukuka, ahlaka, mesleğin onuruna ve kurallarına uygun davranacağıma namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Bu avukatlara avukatlık ruhsatlarını ise Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu verdi. Daha sonra ilk derse geçildi. Ankara'da yaşanan katliamda edindiği tecrübeleri genç meslektaşlarıyla paylaşan ve ilk dersi veren Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu, zaman zaman kelimelerin boğazına düğümlenerek yaptığı konuşmasında katliamda hayatını kaybedenlerin teşhisi yani kimlik tespiti için aileler bizim yani avukatların yanında olmasını istedi. Onların elini tutan, onlara güç veren bizlerdik. İşte bu meslek bir iletişim sanatı diye konuştu.
D N A tespitleri, daha doğrusu D N A verileri alınan, fotoğrafları çekilen, varsa kimlikleri e, dosyalanan mağdurlar daha sonra üzerlerine birer numara iliştirilmiş torbalarda peydelpey adli tıbba gelmeye başladı. Onlar dışarıda beklerken bizler içeri girdik destek olmak için.
Otopsi bir düzen kurulmasına kurulmasını sağladıktan sonra el birliğiyle, kavga ederek değil, biz avukatız. Avukatlığın meslek olmasının ötesinde unutmamanızı rica ettiğim çok önemli bir özelliği vardır. Avukatlık sanattır. Hakim ve savcılık meslektir. Ama avukatlık mesleğin ötesine, ötesinde edinilmiş bir sanattır. Bu sanat usta çırak ilişkileriyle öğrenilir. Savcı ile mağdurun orada ömründen kaç ömür gitmiş olan babasını, annesini veya yan yana getirip bu mağdur senin oğlun mu, kızın mı, kocan mı sorusunun sorulması gerekiyordu. İşte o nokta. Canlarım, tırnağına zarar gelse sizin, bizim yüreğimiz yanar. Siz bizim evlatlarımızsınız, geleceğimizsiniz.
Bu ilk dersin ardından avukat stajyer eğitim dönemi açılmış oldu.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu basın mensuplarıyla bir araya geldi. Dört ana başlıkta kendisine sorulan soruları yanıtlayan Feyzioğlu'nun hedefinde AK Parti ve Cumhurbaşkanı vardı. Şimdi o açıklamalardan önemli satır başları geliyor ekrana.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu basın mensuplarıyla da bir araya geldi.
Hak savaşçılarına teşekkür ediyorum. Ee, benim yaptığım işte bir çatı örgütün e, temsilcisi olarak sevgili meslektaşlarımı ve yanlışları dikkate alınarak pırıl pırıl inşa etme ülküsüyle olunur, ülküdaşlıkla olunur.
Soruları yanıtlayan Feyzioğlu, Türkiye'nin duygusal anlamda bir kopuşun içine sürüklendiğini söyleyerek bize nasıl millet olacağımızı düşündüren olaylar yaşıyoruz. Bugün kararlı ve akıllı olma zamanıdır dedi ve Ankara katliamına dikkat çekti.
Ve bugün katliamda kaybettiklerimizi ıslıklayanlar, katliamda kaybettiklerimiz için saygı duruşuna geçen futbolcularımızı, sporcularımızı protesto edenler, Küçücük beyinlerinde sözde P K K'ya karşı çıkıyoruz diye düşünerek P K K'nın bilinçsiz işbirlikçiliğini yapmışlardır. Millet olma bilincimize darbe vurmaya teşebbüs ederek. Bugün kararlı ve akıllı olma zamanıdır. Bugün anlık heyecanlara kapılarak birbirimizi boğazlama zamanı değildir. Kanlı terör örgütü P K K'nın yapmamızı istediğini yaparak birliğimizi, bütünlüğümüzü ve Anadolu ve Trakya topraklarında Türkiye Cumhuriyeti'nin ilalebel, ilalebet payidar kalmasını sağlayamayız.
Metin Feyzioğlu, AK Parti'nin Yeni Türkiye ifadesini de ele aldığı açıklamasında Yeni Türkiye diyenler aslında Yeni Suriye demiştir dedi.
Yolumuz, hak savaşçılarına teşekkür ediyorum. Ee, benim yaptığım işte bir çatı örgütün e, temsilcisi olan Yeni Türkiye diyenler aslında Yeni Suriye demiştir. Köklü hiçbir kurumun başına konan yeni kelimesini de bu anlamda kabul etmiyorum. Yeniden diyorum.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu, Ermeni soykırımı emperyalist bir yalandır sözleri nedeniyle İsviçre ile davalık olan Vatan Partisi Genel Başkanı Doğu Perinçek'i Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin haklı bulmasını da değerlendirdi.
Bundan sonra Avrupa'da ve dünyada Ermeni soykırımı yapılmış, yapılmamıştır e, diyen suçludur anlamına gelecek bütün kanunlar insan haklarına aykırı hale gelmiştir. Türk hükümetine bundan sonra düşen nedir? Bu artık değişmesi söz konusu olmayan kesin kararı alıp e, bu devletlerin kanunlarını değiştirmelerini sağlamaktır. Değiştirmiyorlarsa tek tek bütün bu devletleri, Avrupa e, sistemine dahil olanları e, devlet başvurusuyla Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne götürüp mahkum ettirmek olmalıdır. Elbette bunun için Türk hükümetinin Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş temellerinden en önemlisi belki de olan yurtta barış, dünyada barış ilkesine sıkı sıkıya sağlam çık, sıkı sıkıya sahip çıkıp diplomasisini tekrar dünyada sözü dinlenir bir diplomasiye çevirmesi gereklidir. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nin uluslararası itibarını el birliğiyle tekrar kazanmak zorundayız.
Metin Feyzioğlu, Ankara katliamı sonrası konulan yayın yasağına itirazını da bireysel olarak yapmasının gerekçelerini sıraladı.
Güvenlik tedbirlerini almayı ve doğru düzgün istihbarat toplamayı bilen birimlerimizi Önce cemaatçi değil diye katlettiniz, sonra cemaatçi diye gönderdiniz. Sizin yanınızda sadece Cumhurbaşkanına yüzde yüz biat edeceğini düşündüğünüz eğitimsiz, tecrübesiz insanlar mı kaldı? Bunu sormak zorundayız. İtirazımızı teknik olarak kurum adına yapmadık. Sebebini söyleyeyim. Çünkü iktidarın e, kurduğu ve maalesef çok da güven aşılamayan sulh ceza hakimlikleri biri, biri, biri karar veriyor, ikiye itiraz ediyorsun. İki karar veriyor, bire itiraz ediyorsun. Yani al gülüm ver gülüm ilişkisi. Benim kararıma sen bakıyorsun, senin kararına ben bakıyorum. Genellikle itirazlar e, bizim gördüğümüz kadarıyla hukuka uygun sonuçlanmıyor. Bu sebeple Avrupa e, Anayasa Mahkemesi'ne bireysel başvuruda bulunmamız gerekecek. Resmi kurumların bulunma yetkisi olmadığı için ben Metin Feyzioğlu, vatandaş Metin Feyzioğlu olarak başvurdum sulh ceza e, hakimliğine. Reddedildiğinde Anayasa Mahkemesi'ne dakikasında götüreceğim. Tabii ki fiilen kurumum adına götüreceğim ama resmen e, benim adımla gidecek. Anayasa Mahkemesi'nde ben hukukun doğru e, çizgiyi bulacağına inanıyorum.
Türkiye Barolar Birliği Başkanı Avukat Profesör Doktor Metin Feyzioğlu, bazı televizyon kanallarının çeşitli yayın platformlarından çıkartılması hakkında Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na gönderdiği yazının kabul edildiğini de açıklamasına ekledi.
Müracaat platformların bu ayrımcılığını e, itiraz konusu yaptık ve o itirazımız üzerine e, RTÜK kabul etti. Bütün platformlara ayrımcılık yapıyorsun, hakkaniyet ölçülerini e, ihlal ettin. Bu sebeple ihlali düzelt diye yazı yazdı. Düzeltmezlerse lisans iptalleri gelecektir. Dolayısıyla Türkiye'de büyük mücadeleyle hukuk devleti ağır da aksak da olsa işlemektedir.